Kurumlar araç filoları için akaryakıt alımlarını nakit, kredi kartı ya da istasyonlarla anlaşmalı olarak temin edebiliyorlar. Taşıt tanıma sistemleri sayesinde firmalar akaryakıt harcamalarını daha etkin bir biçimde yönetiyorlar. İşletmeler bilgisayar ve uydu destekli akaryakıt dolum sistemiyle bütçe, zaman tasarrufu ve benzeri konularda avantajlar elde ediyorlar. Bir kart ve aracı yerleştirilen kimlik ünitesiyle sistem kullanılabiliyor.
Burada muhasebesel bir avantaj sağlıyorlar. Tek tek her yakıt alımlarında gidip fatura almıyorlar, fiş almıyorlar. Biz kendilerine ayda iki defa olmak üzere fatura düzenliyoruz. Ayın 15'inde ve ay sonunda. Dolayısıyla tek ayda iki faturayla tüm akaryakıt giderlerini muhasebeleştirmiş oluyorlar. Aynı zamanda geriye yönelik bütçe kontrollerini sağlayabiliyorlar. İşte hangi araç ne zaman aldı, ne şekilde yakıt aldı. Bunların hepsini raporlayabiliyorlar. Suistimali engelliyorlar çünkü çalışanınıza işte her gün nakit para verdiğinizde ona akaryakıt da almayabilir, farklı şeyler de alabilir. Bu KOBİ'lerin en temel problemlerinden biri. Örneğin yanında çalışan 10 kişi var, onun da araç var. İşte her gün bunlara nakit bir para ödemesi yapıyor. Dolayısıyla biz bunu tamamen ortadan kaldırıp bir kart veya araca gerçekleştirilen bir kimlik ünitesiyle bu sorunu ortadan kaldırıyoruz.
Sistem araçtan inmeden hızlı ödeme, nakit ödemeyi ortadan kaldırma, fatura trafiğini azaltma gibi avantajlara sahip.
Herhangi bir sistem kullanmıyorlarsa nakit veya kredi kartıyla akaryakıtlarını temin etmek gerçekten külfetli. Çünkü nakit akışlarını yönetmek açısından büyük bir sıkıntı. Kontrol altında tutmak açısından büyük bir sıkıntı. O yüzden bu sisteme geçmelerini tavsiye ederim. Burada dernekler ve STK'lar üzerinden hareket ediyoruz. Örneğin Türkiye İnşaat Malzemeleri Derneği'nin işte yaklaşık 1000'e yakın bir üyesi var. Burada özel indirimler, özel şartlar sunup bu dernek çatısı altındaki KOBİ'ler bu biraz önce bahsetmiş olduğum avantajların yanında özel finansal avantajlarla da bu ürüne sahip olabiliyorlar. Ve bunun herhangi bir kullanım ücreti, sisteme girme ücreti, bu gibi maliyet yaratacak unsurları yok. Sadece almış olduğu akaryakıt bedelini tarafımıza ödüyorlar. Dolayısıyla bu da kendilerine ek bir külfet getirmemiş oluyor.